Allah senin canını. Aa, düştü düştü. Düştü. Düştü, son attığımda aldı.
Bravo.
<laughs> Kayaların Nusret abi.
Bravo. Bugün çok hızlıyım.
Ha. Ha.
Bravo.
Ulan.
Yeter oğlum, bravo. Ta nereye atlamış gördün mü?
Abi. Neredeydi?
Bravo.
Oh.
Bravo oğluma, bravo.
Oh. Oh.
Hani oğlum, bravo. Getir, getir oğlum, getir.
Aport.
Burada bak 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 gel.
Aport.
Gel burada oğlum gel. Bak burada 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 gel gel.
Ulan.
Burada oğlum gel.
Tüy döküldü.
Getir. Yok düştü ya.
Gidecek dedim ama. Yok, gördüm.
Ha, getir getir. Getir oğlum hani.
Şuna gel.
Bak buraya.
Aport.
Burada. Burada burada burada. Hello. Burada oğlum gel. Şöyle bir.
Aport aport.
Getir getir. Hani oğlum getir.
Aport. Hadi oğlum, hadi kızım.
Getir. Getir. Getir.
Aport aport aport.
Rahat durmam oğlum lan.
Yok abi, düştü ya.
Buraya düştü o.
Düştü düştü. Aha anam anam, kanat kırma vallahi, kanat kırma. Kanat kırma. Abi.
Abi gidiyor kuş, gidiyor. Uçabiliyor. Yok kira, kira yakalarsa yakalayabilecek. Ha uçuyor abi. yirmi metre yirmi metre uçuyor.